Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün zeytin fidan tırtılından bahsedeceğiz. Çokça gördüğüm bir konu. O yüzden bu konuya değinmek istedim. Bu ağaç bizim geçen sene teke indirgediğimiz, çizikler uyguladığımız bir ağaç. Çizikleri görüyorsunuz. Buralardan ağaca bir şekil vereceğiz. Bir sistem oluşturacağız. Evet, burada bir tane yaprak buldum sonunda. Zeytin fidan tırtılı zararına uğramış. Bu şekilde. Güneş yanığı gibi görünüyor arkadaşlar bunlar. Güneş kurutmuş gibi görünüyor. Tabi burada daha zarar yeni başlamış. Yeni başladığı için ben size farklı fotoğraflarda koyacağım. Geçen sene bu arazinin halini de gö- göstereceğim fotoğraflarda. Bu arkadaşlar dalın ucundan taze sürgünlerden başlıyor yemeye. Neslin önüne geçmedikçe daha da irileşiyor bu tırtıllar. İrileştikçe daha da oburlaşıyor. Yani bu sene maddi bir zarar yok gibi görünür bu e, tırtılın ama bu gelecek senenin sürgünlerini, gelecek senenin meyvelerini oluşturacağınız sistemlerin hep önüne geçer. Bakın tırtıl buradan durdurmuş sürgünü. Burayı kurutmuş. Buradan dalımız çatallanmış. Çatallanan dalı da buradan yemiş. Bu dal da tekrardan çatallanacak. Bu tel tel görünümü, ağacınızın tel tel görüntüsünü bozuyor arkadaşlar. Ağacınızın sistemini bozuyor. Gelecek senenin meyvelerini, gelecek senenin sürgünlerini yiyor. Ucunu durduruyor. Yani bu sene maddi bir zarar yok gibi görünüyor ama gelecek sene adına çok zararlı gerçekten. Şimdi burada başka hangi dallarda görüyorum? Şurada var yine. Bakın. Ucunu sanki böyle güneş yakmış gibi, işte kuraklıktan, güneşten diyenler oluyor. Değil arkadaşlar. Bu zeytin fidan tırtılının zararı. Peki bunun için ne yapacaksınız? Zeytin fidan tırtılı için emamectin benzoat etken maddeli ilaçları kullanmalısınız arkadaşlar. Peki ilacı ne zaman atacaksınız? İlacı gündüz attığınızda hiçbir fayda elde edemezsiniz. İlacı güneş batarken ya da gün doğarken, havanın serin olduğu dönemlerde atacaksınız arkadaşlar. Diğer türlü attığınız ilaçlardan hiçbir fayda elde edemezsiniz. Emeğiniz, mazotunuz, cebinize zarar yani. Ben ilaçlarımı her zaman gece uyguluyorum. Ee, sudan da faydalanmak için, yapraktan sulama yapmak adına. Yani gördüğünüz gibi ben buraya beşinci, yanlış hatırlamıyorsam beşinci doz emamectin benzoat uyguladım. Tabi zeytin sineğidir, güvedir, diğer ilaçlarla beraber kullanıyorum ben bunu. Antraknoz ilaçlarıyla beraber kullanıyoruz. Ekstra bir maliyet olmuyor bizim için. Sadece içine koyuyoruz. Bakın burada da Ucunu durdurmuş. Kurumuş sanki güneşten. Bakın güneş yanığı gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. Tırtıl yapıyor bunu. Dalımız çatallanmış. Gece uygulayacaksınız yani arkadaşlar. Gece uygulamazsanız attığınız ilaçtan hiçbir fayda edemezsiniz. Evet, burada da başlamış ufaktan tırtıl. Arkadaşlar önce zararlıyı tespit edeceksiniz. Zararlıyı tanıyacaksınız. Ondan sonra ilaçları kullanacaksınız. Çünkü kullandığımız ilaçlar kontak etkili ilaçlar. Zararlı olmadığında hiçbir işimize yaramaz. Zararlıya direkt temas etmesi gerekiyor. O yüzden önce zararlı tespiti, daha sonra ilaç uygulamamız, uygun saatlerde uygulamamız gerekiyor. Akar zararı da var. Buna da başka videoda değineceğiz. Arkadaşlar videoda ne kadar net bilmiyorum ama bu tabi zararın yeni başlangıcı. Ee, zeytin fidan tırtılı yediği yerde böyle örümcek ağı gibi küçük küçük ağacıklar da oluyor. Bunu da tekrardan bilgilendireyim. Evet arkadaşlar, tırtıl burada da ufaktan zarar vermeye başlamış. Peki ben ilaçları ne zaman kullanıyorum? Ne ilaçları kullanıyorum? Ben Emamectin benzoat etken maddeli ilaç kullanıyorum arkadaşlar. İlk iki dozum arasında sekiz on gün, sonraki dozlar arasında on üç on beş gün. Bu şekilde ben ilaçlama yapıyorum. Ben ilaçlarımın hepsini gece on iki birden sonra tamamen gece karanlıkta atıyorum arkadaşlar.